Herkese merhabalar. Öz'den Öz'e Sohbetler podcast yayınımızın ikinci sezon dördüncü bölümüne hoş geldiniz. E, bugünkü konu başlığımız e, biraz manidar ve esprili. E, bağlanmanız güvenli, aşkınız baki olsun, mutluluklar dileriz e, şeklinde. E, yine ilişkileri ve yine biraz aşkı konuşacağız. E, bunu biraz da bağlanma e, teorisi ekseninde yapacağız. Ama gözünüz korkmasın ben teori dedim diye. E, gayet anlaşılır, gayet yaşamın içinden e, şeyler konuşacağız. E, öncelikle e, bize biraz giriş yapmak ister misin? E, bağlanma teorisinden de bilgi vererek e, bizi biraz aydınlatabilir misin?
Tabii e, bu bağlanma konusu, mevzusu zaten çok uzun süredir sosyal medyada karşımıza çıkan bir konu. Hem romantik ilişkilerde hem de e, bakım veren ve çocuk diyeceğim. Direkt anne çocuk demeyeceğim. Çünkü bazen babalar da bakım veren rolde olabiliyor ya da bir sosyal hizmette de bakım veren rolde olabiliyor. Bakım veren de çocuk ilişkisinde de bizim e, sıklıkla gördüğümüz bir şey. Zaten olan da bir şey. Çok pardon. Biraz hani bunlardan bahsedelim. İlk başta e, çok minik, sıkmadan e, teori kısmına geçelim istedim. E, psikolojide özellikle gelişim psikolojisinden bahsediyorum. Bağlanmayla ilgili e, yapılan pek çok çalışma var. Benim size anlatacağım en temel olanı Bowlby'nin e, bağlanma teorisi olacak. Bowlby'nin çalışmalarına göre e, hepimizde ben dört diye sayacağım ama sosyal medyada genelde üç diye görüyoruz. üç tip bağlanma şekli var. Bir tanesi güvenli bağlanma, bir diğeri kaygılı bağlanma, bir diğeri kaçıngan bağlanma ve bir diğeri daha e, disorganized'ın Türkçesi ne?
Hmm. Yani daha e, belki e, orada disorganized, dismissive diye geçiyor.
Evet, kaçıngan kaygılı gibi ikisinin karışımı aslında.
Aha.
Ee, şimdi zaten fark etmişsinizdir. Bir tanesi güvenli olan, diğeri hep kaygı temelli olan fakat davranışları daha farklı e, olan bağlanma tipleri. Burada şimdi çok kısa özelliklerinden bahsedeceğim. Öncelikle şeylerden bahsedeyim. Ee, güvensiz bağlanma tiplerinden bahsedeyim, o üçlüden.
Hı hı.
Kaygılı olan e, da yani hepsinin aslında çok ortak özellikleri var da bir kere e, hepsi aslında içer, içten içe güvensiz e, hayata, insanlara ve ilişkilere dair.
Hı hı.
Hepsinde içten içe e, yüksek bir kaygı var ama bu kaygının gösterim şekli farklı. Mesela kaygılı bağlanma stiline sahip olan bir kişinin gösterdiği kaygı tipi genelde hakikaten bizim de böyle e, ne denir ona? E, etrafımızda sıklıkla gördüğümüz işte bu panik atağın temelini oluşturan kaygı, kaygı bozuklukları ile bağlantılı olan kaygı ya da işte sosyal fobi, fobiler de çünkü kaygı altyapılıdır.
Hı hı.
Aynı şekilde O K B, yani obsesif kompulsif bozukluk da kaygı altyapılıdır. Biz biliyoruz ki kişinin kaygılı bir bağlanma stili varsa bunlara daha yatkın olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü bunlar, bu kişiler aslında kaygılı bağlanma stiline sahip olan kişiler daha act out ediyor. Yani dışarıya gösterebiliyor.
Hı hı.
Bunu kontrol edemediği için bu arada, yani bu yoğun duyguyu. Ee, biraz geçişli anlatayım o zaman ki belki daha insanların gözünde iyi canlanır.
Hı hı.
Kaçıngan olanlarda ise aynı kaygı biraz daha kendini bastırarak gösteriyor. Biz biliyoruz ki mesela kaçıngan da e, bağlanma stiline sahip olan kişiler daha e, internal, yani daha içsel e, mekanizmaların devreye girdiği ruh sağlığı problemlerine sahip oluyor. Nedir o? Depresyon mesela.
Hı hı.
Klinik depresyon. Ee, onun dışında kaygılıdan yine devam edecek olursam onların genelde verdiği tepki kaygı karşısında çok yoğun bir ajite olma hali ya da donma hali. Bir an böyle kırılıp dökülme hali. Adeta e, hani bilmiyorum hiç etrafınızda gördünüz mü panik atağı deneyimleyen birini ya da panik atağı deneyimlemiş birinin deneyimlerini. Genelde bütün dünyalarının başlarına yıkıldığını söylerler. Hakikaten de olan bu oluyor. Onun dışında bu kaygı, kaygılı pardon bağlanma tipine sahip olan kişilerin genelde yalnız kalmaya dair bir korkuları oluyor. Aslında bu bence e, pek çok güvensiz bağlanma tipinin de e, özlem, özlemi demeyeyim de korktuğu bir şey olabilir.
Hı hı.
E, genelde <clears throat> kaçıngan bağlanma stili e, codependency dediğimiz şeyi de beraberinde getiriyor. Yani bir bağımlı olma hali.
Hı hı.
E, karşı taraf olmadan e, belki karar alamama, belki bazen düşünememe ya da bir onay ihtiyacı şeklinde de kendini gösteriyor.
Hı hı.
Kaçınganlarda da yine yüksek anksiyete görüyoruz, kaygı görüyoruz. Ama burada e, kaygılılara göre bu e, arkadaşlar hem bir yakınlık kurmak istiyorlar e, karşısındaki kişiyle ya romantik partneriyle ya işte o an onun için önemli olan kimseyle ya da bakım veren ilişkisinde böyle bir şey oluyor. Her ne kadar bu yakınlığı kurmak isteseler de bundan korkuyorlar. Korktukları için de genelde ya donma tepkisine giriyorlar ya da kaçıyorlar. Yani uzaklaşıyorlar. Ee, çok kolay güvenen insanlar olmuyorlar genelde.
Hı hı.
Ve dışarıdan bakıldığında hani böyle biraz duvarları olan e, tiplere e, benziyorlar. Bayağıca da bağımsızlar, özgürlüklerine düşkünler, her şeyi ben yaparımlar, ben hallederimler.
Hı hı.
Çok şey yüksek. Ve bazen de e, nasıl söyleyeyim? Bazı şeyleri çok sıklıkla görmezden gelebiliyorlar. Bazı şeylerden kastettiğim duygusal meseleler. Yani önemli olan konuları kaçıngan bağlanma stiline sahip olan biriyle konuştuğunuzda o çok rahatlıkla yok sayabilir bunu.
Hı hı. Hı hı.
Ya da bu bu kadar da önemli değil aslında diyebilir. Ya da ilginizi alakanızı başka bir yere çekmeye çalışabilir. Onun dışında disorganized dediğim, yani kaygılı kaçıngan ikisinin bu birleşimi e, olanda da orada onda da yine bir mm, yüksek oranda bir kaygı var. Bazen yakınlık istiyor birileriyle kurmak, bazen istemiyor. Zaten onu arada tutan ve biraz böyle tanımlanamaz yapan da bu. Her iki güvensiz bağlanma tipinin de karışımı.
Hı hı.
Biraz böyle hani e, bu insanlar her ikisinden de bir takım özelliklere sahip olan ama bir tanesini çok net fit etmeyen kişiler aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, genelde e, Bazen böyle hani çok yakınlığı isteyip bunun peşinde koşan ve aynı şekilde e, bazen bu yakınlıktan bunalan e, kişiler için bu kaygılı kaçınganın karışımı olan bağlanma stiline sahip diyebiliriz.
Hı hı.
Genelde sevgi, ilişkiler konusunda kafası çok karışık oluyor bu insanların. Ne istediğini bilmiyor e, oluyorlar. E, ve genelde e, ilişkilerinde de çok böyle dikiş tutturamıyor oluyorlar. Ve e, duyguları hissetmekte bazen zorlanabiliyorlar. Daha künt olabiliyorlar. Şimdi burada şöyle bir uyarı vereceğim. E, güvenliğe geçmeden evvel. Hepimiz aslında zaman zaman buraların içine düşüyoruz. Yani bizim belli bir aslında bağlanma stilimiz var. Hani bunu e, anne çocuk ilişkisi ya da baba çocuk ya da bakım verenle çocuk ilişkisine bakınca kestirebiliyoruz. Hatta çok meşhur bir e, meşhur değil de popüler olan bir kitap var.
Hı hı.
Mutlaka kitapçılarda görmüşsünüzdür. Böyle bağlanma diye renkli renkli bir şey. Onun içinde de çok detaylı anlatıyor.
Hı hı.
Yani e, aslında yaptığı şey e, bağlanmayla alakalı bir checklist veriyor sana. Sen o checklist'teki e, sorulara verdiğin cevapla hangisine yakın olduğunu kestirebiliyorsun.
Hı hı.
Ama zaten eminim ki ben anlattığımda insanlar kendilerini biraz biraz yerleştirmiştir nereye ait olduğunu.
Hı hı.
Bunda kötü bir şey yok, e, bunun böyle olmasında. Hepimiz zaman zaman kaygılıyız, zaman zaman kaçınganız, zaman zaman da böyle ikisinin ortasında bir yerlerdeyiz.
Hı hı.
Bu anlattığım şey bağlanma stillerini bir e, spektrum olarak düşünmek gerekiyor. Hatta e, birbiriyle kesişen bir böyle e, spektrum gibi düşünelim. Bazen zaman zaman kendimizi daha güvenli taraftan kaygılı hissedebiliyoruz. Güvenliğe yakın kaygılı hissedebiliyoruz. Bazen daha kaçıngan ama yine güvenli elementler e, içerebiliyoruz. Dolayısıyla buralarda e, medyada gördüğümüz gibi direkt kaygılı, direkt kaçıngan ya da direkt başka bir şey gibi değil. Hepimiz bunun biraz çorbasıyız bir noktada ama ağırlıklı olan bir tanesi de var.
Hı hı. Hı hı.
Güvenliğe geçeyim, onu anlatmadım. Güvenli de kişiler diğer e, kişilerle olan ilişkilerini çok rahatlıkla kuruyorlar. Rahatlıkla güvenebiliyorlar onlara. Kendileriyle ilgili daha sağlıklı bir e, bakış açıları oluyor. Yani kişilikleriyle alakalı, özleriyle alakalı, self dediğimiz şeyle alakalı. İstek ve ihtiyaçlarını çok rahat bir şekilde ifade edip bunların peşinden çok rahat bir şekilde gidebiliyorlar ya da ihtiyaç duymuyorlarsa gitmiyorlar ama bunu çok dediğim gibi e, rahat bir yerden paylaşıp söyleyebiliyorlar. Duyguları anlayabiliyorlar. E, sadece bağımsızlık değil, aynı zamanda e, insan ilişkilerinin de önemli olduğunu bildikleri için hem bir bağımsızlıkları var hem de diğer ilişkilerle de çok alakalılar aslında. Öyle tamamen kopuk tipler değiller.
Hı hı.
Öz değerleri yüksek genelde bildiğimiz kadarıyla. Kolay kolay tetiklenmiyorlar. Çünkü kendilerine çok böyle e, Bir savaş altında ya da hayati bir tehlikenin içerisinde hissetmiyorlar. Ama o az evvel saydığım güvensiz bağlanma tipine sahip kişiler mütemadiyen hayata karşı da güvensiz bir duruş, hayata karşı da tetiklenmiş bir halde duruyorlar.
Hı hı.
Ama bu güvenli bağlanan kişiler tetiklense bile bunu e, ve bununla ilgili o duygusal tepkilerini çok daha rahatlıkla, çok daha sağduyulu bir kanaldan verebiliyorlar. Ee, onun dışında şunu söyleyeceğim. Bir iki yine araştırmalara dayalı. Güvenli bağlanan insanların sayısı aslında oldukça az bu arada.
Hı hı.
Yani o yüzden kabul edelim, pek çoğumuzun <laughs> güvensiz bağlanma stili var. Ama biz bir de şunu biliyoruz ki kişilerin bağlanma stilleri e, yaşla birlikte, ilerleyen zamanla ve deneyimle birlikte değişebiliyor. Nasıl değişebiliyor? Örneğin sizin daha güvenli bağlanmış, görece daha güvenli diyeceğim. Görece daha güvenli bağlanmış bir partneriniz varsa sizin bağlanma stilinizden bağımsız olarak sizin de güvenliğe yaklaşma ihtimaliniz artıyor. Tamamen güvenli olmanız değil. Yani değişim tamamen olmayacak.
Hı hı.
Spektrum dedim ya, biraz daha güvenli tarafına kayıyor olacağız ama yine yer yer güvensiz özellikleri de göstereceğiz. Ee, ve biliyoruz ki e, kaygılı bağlanma stiliyle kaçıngan bağlanma stili olan kişiler genelde birbirlerini çekiyorlar. Ee, biraz böyle zıt gözükseler de birbirlerini tamamlıyorlar aslında ilişkilerde gibi. Bu en temel benim aklıma gelen şey.
Hı hı.
Hmm, şu an hani söylemek istediğim başka bir şey var mı bununla ilgili?
Hı hı.
Senin var mı benim unuttuğum bir şey?
Hı hı.
Ben anlatayım dedim ama check et beni orada.
Ha, şöyle söyleyeyim, yani e, bu disorganized bağlanma e, daha çok e, dağınık bağlanma, karışık düzensiz bağlanma olarak geçebiliyor.
Evet.
Aslında buradaki hani o kafadaki karışıklık, duygulardaki dağınıklık, duygulardaki düzensizliği çok iyi de tabir eden kelimeler bunlar gerçekten de.
Evet.
Ee, yine hep söylüyoruz ya, belki ona da bir vurgu yapmış oluyoruz. Yani nasıl bir bağlanma stiline sahip olursak olalım, belki kurduğumuz ilişkilerle bu bağlanma stilini her ne kadar evet tekrar edebiliyor olsak da e, ve bazen evet e, eğer güvensiz bağlanma stiline sahipsek biraz daha güvensiz bağlanma stilini çekebiliyor olsak da e, senin de az önce vurguladığın gibi bazen o güvenli bağlanma stiline yatkınlığı daha yüksek kişilerle daha kendimizi tamir edip iyileştirebiliyoruz.
Evet.
Ama bir yandan da bazen şöyle bir şey de oluyor. Sanırım şu ucunu da e, sanki konuşmak da önemli. E, bazen tam tersi de olabiliyor. Yani tam tersinden kastım ilişkiler çok iyileştirebiliyor ama bazen öyle ilişkilerde öyle travmatik deneyimler olabiliyor ki o travmatik e, e, deneyimler ilişkilerde e, kişiyi belki de güvensizliğini arttıran, kaygısını daha arttıran ve daha e, güvensiz kaygılı ya da güvensiz kaçınmacı bir bağlanma stiline sahipse buna daha da körü körüne bağlanmasına sebep olabileceği bir uca da savurabiliyor.
Evet.
Yani burada belki de E, gerçekten bunları duyarken siz kendinizde şöyle bir ilişkilerdeki tavrınıza, duruşunuza baktığınızda nerede buluyorsunuz kendinizi, kendinize bakış açınız, insanlara bakış açınız ve dünyaya bakış açınıza baktığınızda ne kadar güvende hissediyorsunuz, ne kadar kaçınıyorsunuz ya da ne kadar kaygılanıp yapışıyorsunuz. Bunları bir belki bizi dinlerken de değerlendiriyor olursunuz.
Evet.
Ee, ama hepimiz bir mozaiğiz. Yani az önce vurguladığın şey önemli bence. E, mozaiğiz, her renkteniz. Ee, bazen e, belki daha örnek veriyorum bir bağlanma stilini temelde muhakkak ki bir parça daha fazla eğilimimiz var.
Evet.
E, o bizim belki ana bağlanma stilimiz oluyor.
Hı hı.
Sonrakinde de belki yine farklı zamanlarda, farklı ortamlarda ya da farklı ilişki tiplerinde kullandığımız başka bağlanma stillerimiz de olabiliyor. Bu açıdan baktığımda yine herkesin ne kadar farklı olduğuna ve ne kadar eşsiz olduğuna da geliyoruz. Bu konuyu konuşurken de hani bir laf vardır halk arasında, ben severim o lafı, yani kaçan kovalanır şeklinde. Belki bir taraf çok kaçınmacı olduğunda, diğer taraf daha kaygılı bağlanma stiline sahip olduğunda o kaygılı bağlanma stili, o kaybetme korkusuyla kaçınmacı olan tarafın yakasına yapışmak, yanında tutmak, ona yapışmak istiyor kaybetmemek için.
Evet. Evet.
Bunu sıklıkla görebiliyoruz. Bunu bazen bir taraf, örnek veriyorum, çift seanslarımı düşündüğümde aklıma geleni paylaşıyor olacağım. Hani bir taraf boşanmak isteyip diğer taraf boşanmak hiç istemediğinde, hala çok sevdiğinde ve evliliği çok sürdürmek istediğinde de mesela bu tarz bir duygusal bir kriz, yoğun bir kaygı, yoğun bir panik ortaya çıkabiliyor ve kolay olmuyor bu duygularla tabii ki baş etmek.
Hı hı. Evet.
E, fakat burada e, ikinci bir diğer bakacağımız soru işareti, bakacağımız alan belki şu olacak. Peki kendimi tanıyayım, hangi bağlanma stiline daha yatkınlıklarım var?
Hı hı.
Ve ardından da güvende hissetmek için neyi değiştirmem lazım içimde? Güvende hissetmek için ilişkilerde hangi ihtiyacıma sahip çıkmam lazım?
Evet.
Ya da güvende hissetmek için ilişkilerde nasıl bir ben lazım ya da kendimi nasıl koruyup gözetmem lazım kısmını da kendimize sormamız kıymetli bence.